Yapmak lazım.
Bir dalda ne kadar şey var bak. Şurada kaldı şimdi.
He. Şeker fasulyesi.
Evet. yüz elli dönüm araziye ekim yaptık. Verimimiz de çok şükür iyi. Valla Türkiye'nin her yerinde bizim fasulyemizin yeri başka. Lezzetlidir. Çabuk pişer. Et koymadan da yiyebilirsiniz. Ee, bizimle birlikte ekim olan bin dönüme yakın fasulye var. iki bin olsun isteriz yani. Ee, bu fasulye gördüğünüz gibi ölüsü bir otuz verir yani.
Verim alınan bir fasulyemiz. Şu an Adana ilimizde, çevre illerimizde Tufanbeyli ile markalaşan beyaz fasulyemizin hasatındayız. Tufanbeyli fasulyesinin hasatındayız. Bir kökte yaklaşık elli tane çakıldak deriz biz. Fasulyenin hasatında olan şey. Ben Tufanbeyli Meclis Üyesi Mithat Keçe. TEDAŞ'tan emekliyim. Adana TEDAŞ'tan emekli olduğum için Adana TEDAŞ'ta çalışan hanımefendiler, beyefendilere yaklaşık on beş yıl Tufanbeyli fasulyesini götürdüm ben. Buradan özellikle Tufanbeyli fasulyesini istiyorlar.
Buranın en büyük özelliği şey, gece ile gündüz arasındaki iklim farkından dolayı kendini yeniliyor ürün. Gece ile gündüz farkından dolayı iklim geçiş ikliminden dolayı buradaki aromatik ve lezzetin de ana sebebi gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkından.
Nereye kaçıyorsunuz? Otur yanıma.
Kolay gelsin hanımlar.
Her yerde güzel, güzel.
Meşhur de, meşhur.
Meşhur, her yerde pişer nohudumuz, fasulyemiz. Ama ben o köye geleli kırk sene oldu, kırk seneden beri fasulye ekerim.
Kira.
Tufanbeyli'mizin meşhur.
Dam üstünde bıtırak, gelin kızlar oturak. Oturmaktan ne çıkar? Fasulyeyi çıkarak da kurtulak. Evet. Demiş atalar. Evet, şu anda Tufanbeyli Höbelli mevkiinde Tufanbeyli fasulyesinin hasatına geldik. Elimizde tuttuğumuza yerel tabirle fasulye çakıldağı denir. Çakıldak aslında olumsuz bir kelime ama fasulyeye uyarlandığında çakıldak çok olursa fasulye verimli olur. Kaldırırlar böyle, maşallah ablam kaldırıyor.
Maşallah.
Çakıldak iyi. Fasulye güzel.
Tufanbeyli fasulyesi için etten gönüllü derler. Hatta etsiz pişirmeyi tavsiye ederler. Şimdi burada Kozan Ticaret Odası Başkanımız Sayın Mustafa Kandemir var. Aylardan beri Tufanbeyli fasulyesini coğrafi işareti almak üzere marka yolunda ilerliyoruz. Tufanbeyli fasulyesi coğrafi işaretini almış durumda. Aldı diyebiliriz değil mi başkanım? Bundan sonra marketlere ineceğiz, paketlere gireceğiz. Daha profesyonel e, sektörü destekleyeceğiz. Çiftçilerimiz bunu ihraç etmek üzere ektiler. Kendi ürünlerimizi kendimiz ticaretini, pazarlama zincirini kurarsak inşallah ekonomimize daha büyük katkı sunacağımızı düşünüyoruz. Cumhurbaşkanımızın bir ifadesi var. Türkiye'de bir karış ekilmedik toprak kalmasın diyor. Aşık Veysel de diyor ki benim sadık yarım kara topraktır. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız Höbelli mevkiinde gördüğüm kadarıyla bir karış ekilmemiş toprak kalmamış.
Bizim Tufanbeyli, şimdi Kozan'da, Adana'da her yerde Tufanbeyli fasulyesi var ama Türkiye'de niye yok? Ticaret Odası Başkanı olarak benim zoruma gitti. Çünkü bizim memleketim Tufanbeyli'nin gerçekten sadece fasulye değil. Yani Tufanbeyli'nin e, peyniriyle, balıyla çok güzel, yani çok domatesle şu anda bundan sonra domates mesela müthiş bir domates e, üretimi var. Ama fasulye e, müthiş bir lezzet. İnşallah biz buna nasıl coğrafi işaret? Ben coğrafi işarete başvurduk. Başkanımın da yardımıyla. İki yıldan beri fuarlara katılıyoruz. Yöreks fuarlarına katılıyoruz. Elimizden geleni tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah bu sene e, coğrafi işarette e, üniversiteyle İl Tarım Müdürlüğü ve bizimle beraber incelemede inşallah bu sene çıkaracağız. Coğrafi işaretini alacağız. İnşallah da coğrafi işaret aldıktan sonra başkanımla katkılarıyla beraber e, paketleme tesisini kuracağız. Bunu ekonomiye, ticarete kazandıracağız. Bundan sonra Tufanbeyli fasulyesini biz Avrupa coğrafi işareti almak bundan sonra hedef.
İnşallah seneye ben mesela kendi şahsımı söylüyorum. iki ton, iki buçuk ton ekmeği düşünüyorum. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. Verimimiz güzel. Allah devletimize zeval vermesin diyeyim. Bütün hepsi. Yılda tek mahsul aldığımız için biz verimimiz de çok güzel oluyor. Bu sene maşallah güzel. Sıkıntımız da yok.
İzliyor işte.
Kameramı da şey
Olurum başkanıma ben kurban olurum. <laughs> Kurban olurum ben.